Bilecik Belediyeler Birliği'nin amacına uygun ve gelecekte hem sosyal hem kültürel anlamda sadece çöp birliği olmaktan ziyade hem Bilecik'imizi tanıtıcı faaliyetlerin de olabileceği güzel bir ortam amaçlıyoruz, hedefliyoruz. İnşallah tek temennimiz ilimizi en güzel şekilde ülkemiz çapında birlik adına tanıtmak olacak. Bu bağlamda tekrar hem birliğimize hem ilimize, ilçelerimize hayırlı uğurlu olsun.
Bilecik Belediyesi hem personel noktasında hem teknik noktada hem de ekipman noktasında hakikaten bugün lokomotif belediyemiz, en büyük belediyemiz <clears throat> ve böyle bir arıza olması durumunda da en çok etkilenen bir belediyemiz. Eğer kabul görürlerse, diğer arkadaşlarımda başka bir öneri yoksa ben bu konuda kesinlikle ve kesinlikle bu işin Bilecik Belediyesi önderliğinde devam etmesini istiyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım söylemleriniz için. Bu birlik evet çok sıkıntılı bir birlik. Aynı zamanda hepimiz için de çok kıymetli bir birlik. Karasu'dan bizler suyumuzu almaya devam ediyoruz. Önümüzdeki zamanlar içinde evet bir takım çalışmalarımızı başlattık. Yerel kaynaklarımızı hızlandırıyoruz ama bu demek değil ki Karasu'dan ayrılacağız. Karasu yine bizim can damarımız olmaya devam edecek. Bizler burada talibiz. Hep birlikte inşallah güzel işler yapalım. Birbirimizle birlikte istişareler yaparak çözüm yollarına ulaşalım. Biraz önce aslında bir kısmını belirttim. Lafı da çok uzatmak istemiyorum. Herkesin zamanı çok kıymetli. Ama ben inanıyorum ki bu dönem siyaset üstü bir dönemle birlikte ilimize hizmet edeceğiz. Çünkü biz bu perdenin arkasında her birimiz birbirimizle abi kardeş diyaloglarımız var. Güzel dostluklarımız var. İnşallah güzel işler yapalım.
Bir yıl olarak oylarınıza sunuyorum. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.